Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Dig to China oynayacağız. Bu bölümde elimizdeki bombaları patlatarak Çin'e kadar tünel kazmaya çalışacağız. Amacımız kendimize oldukça uzun bir tünel oluşturarak Çin'e kadar ulaşmaya çalışmak. Eğer siz de bu patlama operasyonunda bizlere yardımcı olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken video like atıp kanalımıza abone olmak. Eğer sizler de bana olan desteğinizi gösterdiyseniz hadi şimdi videoya geçelim. Patlatmalı çatlatmalı bir oyunla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu oyunda anladığım kadarıyla amacımız bomba patlatarak Çin'e kadar gitmek. Bakın yukarıdan bombalar düşüyor. Bu ne? Oo, ekip arkadaşlarımız bize bayağı bir yardımcı olmuş galiba.
Ben şimdi anlamadım, ne yapacağız biz, tünel mi kazacağız?
Ben de tam olarak anlamadım. Bakın elimize bomba aldık. Bastıkça aşağı fırlatıyoruz. Bir dakika. Otokliker açarsam ben ne olur? Tam olarak bu oluyormuş arkadaşlar. Şuraya da bir atlayalım o zaman. Oo! <laughs> Şuna bakın. Bizden önce arkadaşlarımız bayağı bir tünel kazmış. Biz de bombaları fırlata fırlata geliyoruz. Acaba bunlar Çin'e ulaşabildi mi?
Hiç sanmıyorum dostum. Bu tünel ne böyle? Nereye gidiyor acaba? Oo!
Baksanız arkadaşlar bayağı düştükçe düşüyoruz. Acaba son nokta neresi şu an? Oy, o kadar çok bomba fırlatıyoruz ki kendi yolumuzu kendimiz açıyoruz şu anda. Çok hızlı bir giriş oldu bu. <laughs> Yukarıdan da bombalar düşmeye devam ediyor. Gitmemiz gereken de altı bin metre kadar yer varmış ve sekiz buçuk dakika zamanımız var. Acaba yeter mi? Oto clicker sayesinde her yere bombalıyoruz ama <laughs> önümüzü de göremiyoruz. Şuna bakın.
Dostum iki saniye patlatmaya ara verebilir miyiz? Wow!
Biz şimdi şuradan kendimize bir yer belirleyip aşağı doğru bombaları aynen şu şekilde salsak. <laughs> Oto clicker'la fena bir şey oluyormuş bu oyun. Acaba zaman yetecek mi ya? beş bin metre yer kaldı. Baksanıza her yerde bomba birikiyor. Şöyle gidelim gidebildiğimiz kadar. Yolun sonunda Çin'e ulaşmak var arkadaşlar.
Çin'e gidip ne yapacağız? Korona olup geri mi döneceğiz? Korona zaten oradan çıkmadı mı? Yarasa yememişler miydi?
Arkadaşlar sizlere bir şey soracağım. Sizce koronavirüsü gerçekten Çinliler yarasa yediği için mi ortaya çıktı? Herkes görüşlerini yorumlarda yazsın. Oha, burada bayağı bir çukur daha açılmış. Gidelim bakalım nereye çıkacak burası. Oy, şuna bakın. Birileri burayı fena kazmış. Oo, git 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 git. Bayağı aşağı indik. Tamam, çok az kaldı. Son bin yedi yüz metre falan kaldı.
Aa, bunu bence başarabiliriz. Umarım sapasağlam başarabiliriz yani.
Tekrar da iniyoruz aşağıya. Aha, Çin gözüktü mü? Orada bir şey gördüm sanki. Atlamaya devam ediyoruz. <laughs> Gerçekten çok garip bir oyun olmuş. Oo, bayağı derin burası. Acaba buraları bizim yukarıdan attığımız bombalar mı yaptı? Baksanıza şuna arkadaşlar. Magmaya ulaştık. Bir dakika ya. Biz eksi beş yüz metreye falan indik. Ben oyunun amacını yanlış mı anladım ya? Oyunun amacı Çin'e ulaşmak değil miydi? China yazıyordu. Burada bir adam var. Elinde kocaman bir bomba var. Ne yaptığına bakar mısınız şunun? Kaç metrede Çin'e ulaş? Aa, ulaştık mı? Bu ne? Vallahi Çin'e geldik galiba. Tamam dur, bomba atmayı bırakabiliriz şu anda. <laughs> Maviye bakın. Eee, bu kadar mıydı yani? Çin'e gelmek bu kadar basit miydi? Buranın daha aşağısı yok mu? Aa, orada bir şey var, o neymiş? Zaman şu anda çok hızlı akmaya başladı. Buna basınca ne oluyor? Ana, en yukarı geri geldik. Hayır. <laughs> Burada bombalar varmış. Bayağı bir şey var. Acaba bu adamlar ne satıyor? Selamun aleyküm. Ne satıyorsunuz burada? Bomba güçlendirme falan satıyorlar. Bizde bir nokta yirmi sekiz K bomba var. Aha, aldık bunu, bir anda beş K oldu. bir K'da puanımız varmış. Bunu da alalım bakalım ne işe yarıyormuş. Vallahi aldık. Şimdi yeni tur başlamış ama önce ben birazcık buraları kurcalamak istiyorum hep beraber. Bu ne satıyormuş, hemen buna bakalım. Aa, bombamızı güçlendiriyoruz galiba. yirmiye sıfır sıfır birmiş. Bunun oranı ne? kırk beşe. Bence bunu alırız.
Aldık bile. Hemen buradan da çıkalım. Bir sürü şey var burada. Premium bomba satıyormuş bu da. He, bizim bu kadar puanımız yok. Hemen bir yandaki dükkana geçiyoruz. Görevler var galiba burada da. Aşağıda da ödülleri var. Çin'e ulaşma görevi. Bence bunu kabul edelim. Aynı anda birkaç tane görev kabul edebiliyor muyuz? Yok. Tamam, Çin'e ulaşma. Hatta bir dakika ya. Şunları kabul edelim bir. Kabul edebildiğim kadar çok görev kabul etmeye çalışacağım. Şu anda üç dört tane görevimiz var arkadaşlar. Zamanımız bayağı bir daraldı. Biz şimdi aşağı inmeden şuradan dinamitleri fırlatsak ne olur? Evet, bizle beraber arkamızdan dinamitler de geliyor. Aa, bu ne? Sis yaptı her tarafı. Dinamitler çok fena uçuruyor. <laughs> Bizde bir adam var arkadaşlar. Kocaman bir atom bombası gibi bir şey fırlatıyor. O açıyor herhalde tüm bu yolları. Dur ya, Çin'e tekrardan gitmemiz lazım. Orada bir sürü dükkan mükkan bir şey vardı. Onların içinde ne olduğuna bakamadık. Dinamitler çok fena patlatıyor bu arada. Bir dakika ya, ben aşağı inmeden şuradan patlatacağım. Nasıl patlattığını sizlere göstermek istiyorum. Baksanıza her tarafı toz duman yapıyor. Oo, bizim attığımız dinamitlere bakın. Birazcık da şundan fırlatalım. Otoklicker var zaten. Baksanıza bomba yığını yapıyoruz her yeri. Üçüncü Dünya Savaşı'nı biz çıkaracağız. Çin'i bombalıyoruz. Bak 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 bak, fena gidiyor. Hepsi bir anda bir patlayacak şimdi birazdan. Önce yolu açalım, ondan sonra gidelim. Birazcık da dinamit fırlatalım. Git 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 git. Çukuru dinamitle dolduruyoruz. Dinamit bu arada sis de yapıyor fena. Tamam, şu anda aşağı atlayabiliriz. Bayağı bir yol açtık kendimize.
Bayağı açtık bayağı, şuna bak. O nereye düştük biz? Yeter be, kafamı artık bir yere vurmak istemiyorum ben.
Magma'nın oraya kadar geldik ama daha gitmemiz gereken çok fazla yer var arkadaşlar. O yüzden birazcık da yol açmaya karar verdim ben. Bu bir ekip oyunu arkadaşlar. Ekipçe bombalamamız lazım. Magma'dan da kurtulacağız galiba <laughs> birazdan. O kadar çok bomba fırlatıyoruz ki tamam, biraz da şundan fırlatalım ya. Her tarafı sis yapıyor, önümüzü göremiyoruz. Oyun bu arada gerçekten inanılmaz rahatlatıcı. Oynamanızı tavsiye ederim. Tekrardan aşağıya doğru bombalarımızı gönderiyoruz. Sizlere de şöyle göstereyim. Aşağıda bir çukur açtık. Onun içine de bombaları göndermeye devam ediyoruz. Sol alttan anladığım üzere biz bomba attıkça bomba paramız artıyor. Puan neye göre geliyor onu tam anlayamadım. Oo, bayağı inmişiz baksanıza. Yukarıdan böyle yol açmak iyi taktikmiş. Burada biraz da açılmış yol var sanırım. E buralar komple açılmış mı? Hey maşallah, şuna bakın. Oo, ne yapmışız biz? Dur biraz da şuraya doğru gidelim. <laughs> Burada dinamitçi var bir tane daha. Dur durun durun, ben yolu açacağım şimdi. Sakin olun arkadaşlar. Bombaları yuvalara dolduruyoruz. Birazcık da dinamit fırlatalım. Dinamitler iyi patlatıyor gerçekten. Aşağıda ne olduğunu göremiyorum ama bayağı bir aşağılara kadar açtık galiba. Atlayalım biz de bombaların peşinden. Son beş dakika zamanımız var ve üç bin metreden fazla kaldı. Hatta eksi bin, eksi iki bin metre falan istiyor Çin'e ulaşmak için. Abo, yetişmeyecek mi? Yetişsin ya, bu kadar emek çöpe gitmesin. Allah, atlıyoruz, devam ediyoruz. Nereye geldik bakalım? Yolumuzu açmaya devam ediyoruz arkadaşlar hep beraber. Şuradan atlasak mı? Nereye gidiyoruz? Tamam, burası yolun sonu galiba. En son buraya kadar gelmişiz. Hadi beyler yaparız. Bu dinamitler çok fazla savuruyor bizi oraya buraya. Birazcık normal bombayla yol açmaya devam edelim bence. Patlat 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 patlat. Aha, burada biraz daha yol açılmış. Bakalım ne geliyor bundan sonra. Bence Çin'e gitmek için bu kadar şey yapmaya gerek yok ya. Uçak bileti alsak daha iyi olurdu.
Ben de öyle düşünmüştüm. En azından oramda buramda bomba patlamaz der saniye.
Hadi hadi hadi, çok az kaldı, çok az kaldı. Oy, şu görüntüye bir bakın. Aha, nereye geldik? Bayağı bir aşağıya geldik, tamam. Kayalıklara geldik yani. Dünyanın dibinin dibindeyiz şu an. Tam merkezindeyiz. Son dört dakika, bence başarırız. Oo, burada tekrardan yüksek bir boşluk bulduk. Bir çocuk daha orada patlatmaya devam ediyor. Biz de birazcık dinamit fırlatalım. Yola devam edelim. Ekip arkadaşlarımızın hepsi geldi şu anda. Herkes bir yanda. Tamam, şu an çok güçlüyüz.
sıfır metreye geldik sayılır. Birazcık da eksilerden gitmemiz gerekecek şimdi. Bombaları doldurmaya devam ediyoruz. Ve eksiye geldik. Çok iyi, çok az kaldı. Patlatın beyler, patlatın, yardırın, durmayın. dört K bomba kastık. Artık kaç tane bomba fırlattıysak ben bile bilmiyorum. Son üç buçuk dakika. Hadi beyler çabuk olun. Oo, şuraya bakın. Ne yapmış bunlar burada? Psikopatlara bak sen. Hadi hadi hadi. Nerede bu Çin? Nerede bu Çin? Görmemiz gerekiyor birazdan. Aha, Çin'e ulaştık. Tamam, şu anda aşağı atlıyoruz. Şuranın tepesine çıkmamız lazım. Nereden çıkacağız ki? Tepede ödüller var ya. Buranın girişi nerede? Arkada falan mı? Hayır, saniye çok hızlı gidiyor. Hayır, en başa döndük. Al işte. <laughs> Bakın on iki bin yedi yüz otuz yedi kilometreymiş burası. Ben hemen bir adet daha bomba denemek istiyorum. Bunlar da çok pahalıymış be kardeşim. Oyunda Rebirth da varmış. on K bombayla Rebirth atılıyormuş. Şimdi sizlerle bir deney yapmak istiyoruz. Olduğumuz yerden bu arkadaşla beraber bomba fırlatalım. O normal bomba fırlatıyor. Biz de dinamit fırlatıyoruz. Hep beraber bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Acaba tek seferde en yukarıdan zıplayıp Çin'e kadar ulaşabilir miyiz? Gerçekten çılgın bir deney olacak. Arkadaşlar yaklaşık iki buçuk dakikadır biz bombaları yağdırıyoruz. Diğer takım arkadaşlarımız aşağı gitti. Sanırım ben de dayanamayacağım. Şimdi sizlerle beraber atlayacağım. Hazırsanız o zaman atlayalım böyle bombalarımızı patlata patlata. Bakalım nereye kadar düşeceğiz. Çok fena düşeceğiz. <laughs> Şuna bakın. Her yeri delik deşik etmişiz resmen. Bu gerçekten işimizi kolaylaştıracak gibi gözüküyor. Ama buraya kadar düştük. Hayır, yanlış deliğe girdik. Hemen diğer deliği bulmamız lazım. O kadar patlattık yani. Bundan çok daha büyük yerleri patlattığımıza eminim. Aha, bizim çocuk da buradaymış. Bu sefer amacım on K'dan fazla bomba yapıp diğer bombayı almak. O gerçekten büyük bir şeye benziyordu çünkü. Acaba bu sefer başarabilecek miyiz? altı dakika zamanımız var ve gideceğimiz yol daha çok uzun. Birazcık sakin olup olduğumuz yerden bombaları yağdırsak iyi olacak. Acaba bu oyunu nasıl yaptı adamlar ya? Gerçekten garip. Bir de arkadaşlar sizlere şunu sormak istiyorum. Eğer Çin'e gitseydiniz sizce oranın yemeklerini yiyebilir miydiniz yoksa aç mı kalırdınız? Biliyorsunuz Çin yemekleri birazcık değişiktir. Ben galiba aç kalırdım ve hatta Türkiye'den bol bol peynir ekmek yapıp götürürdüm diye düşünüyorum. Acaba sizler ne yapardınız? Cevaplarınızı yorumlara yazın. Oh, birazcık da kiremit kiremit kiremit. Şimdi atlayabiliriz bence aşağı. Bayağı bir tünel açtık. Gördüğünüz gibi oy, bayağı bayağı açmışız biz. <laughs> Mükemmel. Valla patlattıkça şak diye bir altı daha açılıyor. Ben taktiği buldum. En köşeye geçtim. Buradan aşağıya dümdüz bir çukur açacağım. Bence yeterince uzun bir çukur oldu. Aşağı atlayalım, birazcık da patlatmaya oradan devam edelim. Gördüğünüz gibi ooo, nereye kadar patlatmışız biz. Burada bir daha var, harika. Bence önce olduğumuz yerden biraz bomba fırlatıp sonra atlama fikri daha iyi. Son iki buçuk dakikaya girmek üzereyiz. Artık Çin'e ulaşmamız lazım. Zamanla yarışıyoruz adeta. Bayağı bomba attım ben gördüğünüz gibi. Tak diye bin metre aşağıya kaydık. on bin bombayı da geçmişiz. Dönüşte kendimize güzel bir bomba alacağız demektir bu. Son iki dakikanın içerisindeyiz. Az kaldı. Bence hayli hayli yetişeceğiz zaten. Panik yapmaya gerek yok. Buradan sonra Çin'in gelmesi lazım diye düşünüyorum. Hala Çin gelmedi. Kayalıkları patlatmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar nerede bu Çin? Yok mu oldu? Vallahi bir ulaşamadık ya. Aha ulaştık. Hop tamam. Keşke tam olarak şunun üstüne düşseydik ya. Ya şu yukarıdaki şeylerin yanına gidilmiyor mu?
Sabahtan beri oraya gitmeye çalışıyorum, bir amacıma ulaşamadım. Şu kapıdan giriliyor mu acaba? Hayır hayır, süre bitiyor. Hayır ya. Şuradan giriliyordu belki de. Hemen girip elimizdeki paraları harcayalım. Kendimize daha kuvvetli bir bomba alalım. Gördüğünüz gibi atom bombası. Çin'e atom bombası atacağım. <laughs> Burada geliştirmeler mi vardı? Ama beş K bombamız yok ne yazık ki. Hadi gelin atom bombasını deneyelim bir de. Oo kocaman, şuna bakın. Arkadaşlar ben bunlarla beraber atlarım buraya. Bakalım nasıl patlatacaklar. Uy çok fazla attık. Allah oyun kasacak birazdan. <laughs> Baksanıza her yer parçalanıyor. Kocaman parçalıyor bunlar. Biz bu şekilde var ya tek başımıza Çin'e kadar ulaşırız bence. Tek başıma Çin'e gitmeyi deneyeceğim. Bakalım rekor kırabilecek miyiz? Kaç saniyede gideceğiz? Gördüğünüz gibi aslında hiçbir şey yapmıyorum. Otoklicker'ı açtım. Kendi kendine bomba yağmurunu tutuyor burayı. Ve olduğumuz yerde duruyoruz resmen. Ve gayet hızlı ilerliyoruz bence. Yukarıdan birazcık göstereyim size bu bombaların ne yaptığını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya da göremediğiniz gibi, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama aşağıya baksanıza, yok etti her yeri. Bu bombadan zaten bilirsiniz Hiroşima'ya atmışlardı iki tane. Yok oldu yani koskoca şehir. Adamlar yüz yıl kendine gelemedi. Galiba rekor kıracağız arkadaşlar. Çünkü daha yedi dakikadan fazla zamanımız var ve eksilere geldik neredeyse. Hesaplamalarıma göre dört dakikadan kısa sürede Çin'e ulaşmış olacağız. Bu bomba böyleyse en pahalı bombayı düşünemiyorum ben arkadaşlar. Tek başımıza geldik biz ha, destek olan da yok. Aha ulaştık. Harbiden de ulaştık, tamam. Şu bombalar patlamasın artık, her yeri bomba yaptık. Kendi bombamıza kendimiz düştük ya. Süre tekrardan hızlı akmaya başlıyor. Acaba o kapıdan giriliyor mu gerçekten? Şöyle sol yapsak, lütfen bizi içeri alın. Hayır ya. Ama o yukarıdaki şeyleri nasıl alacağız ki o zaman? Alınmayan bir şey mi o acaba? Bir şeyler bir şeyler var orada. Onu bunu anlamam. Ben amacıma ulaştım. Tek başıma atom bombası ata ata Çin'e kadar ulaştım. Çin'i bombaladım resmen. Sanırım bu oyunda da daha fazla yapacak bir şeyimiz kalmadı. Tek başımıza Çin'e gittik. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.